Merhaba. Uzun bir aradan sonra Likya sohbetlerine devam ediyoruz. Bugün Bodrum'dayız. Daha doğrusu ben İstanbul'dayım ama Bodrum'a gidiyoruz. Konuğum Burcu Güneç. Burcucuğum merhaba.
Merhaba, Yalıkavak'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de benim programıma hoş geldin. Şimdi Burcucuğum birazcık senden bahsedeceğim ben çok kısa. Sen e, yoga eğitmenisin.
Evet.
Beni yogayla e, tanıştırdığın için öncelikle teşekkür ediyorum sana. Şimdi sadece yoga eğitmenliği yapmıyorsun ama bunu böyle dansla ya da farklı etkinliklerle harmanladığını biliyorum. Hatta çok yakın bir zamanda Minik Adımlar adlı bir atölye çalışması yaptın ve ben senin bu atölyene katıldım. Önce bir kısaca senden bahsedelim istiyorum. Sonra o Minik Adımlar atölyesine gelelim istiyorum.
Tabii, yani yoga eğitmenliğiyle ilgili bahsedeyim. Yani yoga bir yol zaten. E, dolayısıyla ben yoga yolculuğunda yoga terapi alanını e, seçtim. Bu da bir hatha yoga'nın biraz daha batıyla, e, medikalle harmanlanmış, daha böyle hem de mühendis olmamla ilgili kafama çok yatan bir e, yolu. Bazı şeyleri tam anlamlandırdığım, her aktarırken de bunları bir zemine oturtmayı e, araştırdığım, sevdiğim e, bir yol. Aslında Vini Yoga diye e, geçiyor ve her bedene uygun olarak biraz daha e, pozların içerisinde böyle uzun uzun kalarak değil de o pozlara e, adım adım e, herkesi, her bedeni hazırlayarak yerleştiğimiz bir çalışma şekli var. Biraz daha farklılığını anlatacak olursam. Ama diğer taraftan bütün aslında hep ulaşmak istediği yer e, aynı. Öze ulaşmak üzere yapıyoruz aslında biz bu çalışmaları. Ve çok temel, e, güzel bir e, yanı da yine sempatik ve parasempatik sinir sistemini dengeleyerek başlıyoruz ve yine sonunda da seansın bu e, dengeyle bitiriyoruz. Ya örneğin hani yoganın bir farkı diğer e, pilates çalışmaları olsun, böyle nefes çalışmalarıyla birlikte yapılan birçok egzersizden e, bu dengeyi, yani mesela bir fiziksel çalışmadan sonra Tekrar dinlenme ihtiyacı gelebiliyor. Ama bir yoga seansı kırk dakika bile olsa veya bir buçuk saat bile olsa onun içerisinde o dinlenmeyi de mutlaka alıyoruz. Bilirsin yani o en sondaki şavasana ile birlikte daha dengeli bir hale geliyor. E, bu tabii yoga terapi. Ben bunu daha uzun da anlatabilirim. Belki bununla da ilgili bir bölüm tabii.
Evet.
Paddleboardlarda mesela yoga terapi yaptırıyorum. Dolayısıyla bu yoga sup oluyor. İşte başka bir alan oluyor. Ama yine kendi içinde de yoga terapi oluyor. Onun dışında astrolojiye çok ilgim var benim, biliyorsun. Ay bizi çok etkilediği için yeni aylarda ve dolunaylarda zaten özel çalışmalar yapmaya başlamıştım. Dolunayda hep yin yoga yapardım. Şimdi dolunaylarda böyle bir hani o enerjiyi atmakla ilgili yoga dans çok yakıştı. Benim de hani eğitimini alıp e, kendime başka bir alan e, açtığımda e, yin yogada yeni ayda çok yakıştı. Dolayısıyla onları da o şekilde her yeni ay aynı olmuyor, her dolunay aynı olmuyor. Onların da getirdiği böyle bazı göksel sembolizmle harmanlayıp güzel değişik çalışmalar yapıyorum.
Evet, bunları zaman zaman açacağız. Şimdi ben hiç yoga bilmeyen insanlar da birazcık faydalansın istiyorum. Mesela hani yin yoga diyoruz, ben anlıyorum yaptığım için.
Tabii.
Ee, ama işte yin yoga, evet.
Evet, anlatılmaz yaşanır şeklinde oluyor değil mi?
Ee, dolayısıyla bugün programımız bir anlamda biraz giz-, girizgah e, aslında. Ee, yogadan da bahsedeceğiz. Seni tanıtalım istedim önce. Minik adımlar bana çok ilham verdiği için, çünkü her şey bir minik bir adımla başlıyor. Bebeklik, bebekler bile bir minik bir adımla başlıyor. Yani birdenbire yürüyemiyorsun. Her şey böyle adım adım ve bir süre sonra zaten e, farklı bir yola girdiğini fark ediyorsun. Ben şimdi uzun zaman program çekmeyince sanki çekim yapamayacağım gibi bir duyguya kapıldım mesela kendi adıma. Ama ner-, yani bir yerden başladığım zaman da onu yapabileceğimi ve yani ne kadar çok çekimler de yaptım sonuçta. Onu da biliyorum. Seninle Minik Adımlar Atölyesi'nde de kendime koyduğum bazı minik adımlar vardı ve onları yapabil hayatıma e, soktukça da yine o da başka bir boyut kazandı. O yüzden şimdi minik adımlardan bahsedelim istiyorum senin atölyenden. Çünkü bu atölyenin farklı bir özelliği de vardı. Beş element üzerinden yapılan bir minik adım çalışmasıydı bu.
Evet. E, ben çalışmaları anlatırken aslında atölyeler de yapıyorum. Hem ona da değinmiş oldum. İşte alerji atölyesi mesela her senenin işte bahar aylarına oturmuş bir atölye. Sindirim atölyesi yine e, ister istemez beslenme adımlarımızı da hizaya soktuğumuz bir atölye. Bunları da yine açarız. Minik adımlar da bu sene geldi. Kişinin kendi pratiğini oluşturması çok kıymetli benim için. Ve yani bir yoga dersine katılayım, yoga hocasıyla çalışayım, bunu bir sene yapayım, iki sene yapayım.
Evet, yani bu da mümkün ve güzel. Ama kişinin kendi programında böyle bir pratiğinin olması benim için çok kıymetli. Şimdi bu minik adımlar, evet başladık ve sen de başladın ve senin kendi hayatına, kendi kendine bir yoga pratiğini alma benim için çok kıymetli bir şey mesela. Biz seninle çünkü hani epeydir hani çok düzenli olmasa bile e, beraber yoga yaptık. Ama şimdi e, benim için bu çok mutluluk verici bir şey. Sen her gün kalktın ve sabah yoga yaptın.
Evet.
E, yani böyle bir şeyi hani öğretmiş olmak benim için mesela çok mutluluk verici bir şey. E, minik minik e, başlıyoruz her şeye. Sonra bir bakıyoruz ki o minik adım oho çok geride kalmış. Ben hani onun üzerine koşuyor hale gelmişim. Ama senin de anlattığın gibi bazen çekimlerin mesela azalmış olabilir. Bazen yavaşlamış da e, olabiliriz. Yani bu hayatta da böyle bir şey. E, minik adımların en önemli özelliği bizi merkezde tutmasıydı ve merkezde tutmaya devam etmesi. Çünkü bir şeye başladıktan sonra artık hani onun devam ediyor olması e, ve böyle bir başka bir mukavemet getirmesi, artık ondan sonra düşmemeyi, düşsek de daha kolay kalkmayı sağlayabileceğinden dolayı evet yani başlamak çok çok önemlidir. Dolayısıyla onu sağlayan e, bir kavram aslında ve her şeyle ilgili çok da iliştiriliyor aslında.
Evet. Ve yirmi bir günlük bir çalışmaydı bizim yaptığımız.
Minik adımlarla başlansın diye.
Ee, zaten
Evet, içeriğinden bahsedecek olursak biraz da e, biz aslında iki saatliğine buluştuk. Ve bunun bir saatliğine ben her gün e, yakışacak bir şekilde bir yoga akışı öğrettim. Ondan sonraki e, saati tamamen aslında boş bıraktım. Ve herkes o boşluk içerisinde kendi atmak istediği adımları şöyle bir gözden geçirdi. Çünkü şu anki dünyamızda o kadar çok bir bilgi bombardımanı içerisindeyiz ve o kadar çok akış içerisindeyiz ki bunları böyle bir ya bir dur ben hani ben ne yapıyorum, ben bunun neresindeyim diye bir motosiklette gitmeyi e, mesela düşünelim. Hani gittiğimiz zaman bir sürü yer geçeriz, geri geçeriz ama hani çok farkına varmayız nerelerden geçtiğimizi. Eğer ki hani sakin bir şekilde durup aa işte burası burası şurası şurası falan dediğimizde nasıl öyle bir farkındalık anına e, oturuyorsak aynı onun gibi herkes o boşluk elementinde, yani orada bir boşluk yaratmak çok çok kıymetli bir şey. Onun içerisinde yapacaklarını zaten kendisi karar veriyor ve ondan sonra da e, o zemine oturarak belki işte toprakla e, devam ediyoruz. Yani ben örneğin toprakta çok zorlandığımı düşünüyorum ama en azından hiçbir toprak elementi koymasam bile her gün sabah o saatte kalkıp o matın başına gelmek veya herkes için değişir, yapabileceği herhangi bir başka rutinin başına gelmek zaten başlı başına bir toprak. Bunu yine toprak elementini konuşacağımız zaman daha ayrıntılı konuşuruz.
Su elementi, işte nereden baksak hani çok su içelim deyip işte her bar, sabah kalktığımızda limonlu sularımızı içelim deyip kimine limon yarıyor, kimine sirke çok farklı geliyor, işte tamamen ılık bir su içmek gibi olabilir. Suyla münasebetimiz, işte sabah kalkıp yüzümüzü yıkıyoruz en azından. Diğer element ateş elementi. Örneğin kışın böyle bir rutine başlamak, e, sabah kalktığımızda çok soğuk olabiliyor. Isınmak için ben yoga dansın ilk kök çakrasını kullanıyorum. Geriye de hava elementi kaldı.
Ama
Aynen onu da nefeslerle e, çok güzel bir şekilde çeşitlendirebiliyoruz veya ilk adımımızı pat diye e, sabahın köründe dışarı atarak yürüyüşle, yine minik adımlarla hava alarak e, gibi gibi örneklerle e, yerleştirebildik. Hepimizden çok farklı şeyler çıktı ama çok ortak bir şey vardı, yürüyüş.
evet.
Yani o yürüyüş de bu minik adımlarla çok e, kavramsal olarak da çok oturdu. Bazen hızlı yürüdük, bazen yavaş yürüdük, bazen de koştuk.
Evet, ben mesela yürüyüşü hayatıma sokmak istiyordum zaten bu çalışma var olmadan önce. Ama e, hep böyle kafamda işte bir saat yürümek gibi bir şey vardı. Ama o atölyede şunu fark ettim ki yo, yani yirmi dakikayla başlarım da o yani bir süre sonra ben onu bir saate çektim mesela. E, yavaş yavaş yine minik adımlarla arttırarak, hatta yürüme alanımda kendime hani döndüğüm yeri hani oraya bir nokta koyup hani bir sonraki yürüyüşümde bir bina bile fazla olsa onu geçerek hani bak bugün de bir adım bir daha fazla yürüdüm. Yani saatle kendimi endekslemedim de böyle bir hedef koydum ve sonra zaten
Ya aslında burada çok kıymetli bir şey var çünkü kendiliğinden oluyor bazı şeyler. Kendiliğinden gelişiyor. O nefes aralığı, nefes çalıştığımız zaman mesela kendiliğinden e, çok bambaşka bir yerlere geliyor. Yani ben hani yüzen bir insanım ve yogaya başladıktan sonra benim e, denize veya havuza işte atlayıp da hani havuzun te öbür ucundan çıkmışlığım yani çok doğal olarak kendiliğinden gelişti. Yani nefes aralığım da öyle çok belli bir düzende minik adımlarla başlamış olduğum bir yoga pratiği sonuç, sonucunda oldu mesela.
Evet. Bu elementlerle ilgili tek tek programlar yapalım istiyorum. Çünkü aslında sen elementlerden ismen bahsettin ama hani bu elementler e, bizim hayatımızın içinde çok da düşünerek.
Su. <laughs> Suyla başlayacağız.
Tamam, suyla başlayalım ama ben şu an elementleri genel anlamda hani e, konuşalım istiyorum. Nedir bu elementler?
Tabii.
Yani hiç böyle bilmeyen insanlar, çünkü ben gerçekten bu alana kapalı bir birisiyken dediğin gibi e, sabahlara hani dengeleyici yogayı koyabilir e, kıvama geldim. Hala bilmediğim çok şey var. E, mesela
<laughs> Yani ne kadar çok bilmeye çalışıyoruz değil mi aslında?
İşte evet, yani bil- bilmiyoruz ama şunu demek istiyorum aslında.
Yani ben de bilmiyorum. <laughs>
Bilmemiz belki gerekmiyor. Yani hissederek de demin dedin işte su içmek, hava almak falan.
Evet.
Ama bazı şeyleri de hayatımıza eklemek ya da aa yani farkına varmak anlamında bilmekten öte fark etmek, farkına varmak anlamında. Ee, çünkü o yüzünü yıkamak bile su elementiyle ilgili demin sen de bir örnek verdin. E, çok basit bir şey aslında. Yani biz bu element
Yani çok basit çünkü aslında biz de bu dört elementten hani oluşuyoruz. Bu dünya, yani burada hepimiz doğa, e, dört elementten oluşuyoruz. Oluşumun doğasında olan bir şey olduğu için e, çok güzel bir araştırma alanı aslında. Çok güzel bir denge alanı. Yani e, tamamen su olduğunda bu sefer su çok fazlalaştığında, hani ben suyu çok seviyorum çünkü çok şifalı, bütün dünyanın bu şifaya çok ihtiyacı var. Hep öncelikle tutuyorum, anlatıyorum ama yani o kadar çok fazla olduğunda da e, bu e, dengeyi bozduğunda da tabii ki bir yıkım olabilir. Dolayısıyla işte çok su içmekten bahsediyor. Bu sefer işte ne bileyim hani ödem oluyor, vücutta başka bir e, kafa dediğimiz e, yön artıyor. E, dolayısıyla dengeyi araştırmak için de çok güzel araçlar.
Yani denge aslında çok önemli ve e, bir anlamda o yüzden zaten ben de bunları bu kadar eşeleyip e, girmek istiyorum.
E,
Ben de mesela anladığım kadarıyla, fark ettiğim kadarıyla çok fazla toprak enerjisindeyim. İşte e, kitap okumak mesela toprağa mı giriyor?
Yani işte onları aslında araştırdığımız yere göre de değişebilir. Çünkü e, beni sabitleyen bir şey olduğu için e, kitap okumayı <laughs> öyle düşünüyor ve yorumluyorum. Niye gülüyorum? <laughs> Çünkü ben bu minik adımla atölyesine yürüyüş yaparken kitap okumaya başladım. Yani zaman zaman yaptığım bir şey bu. Bazen denizde de hani ayaklarımı suya sokarak deniz kenarında yürürken de okurum. Hatta beni gören birileri nasıl yapıyorsun bunu ya? Hem yürüyorsun hem okuyorsun falan demişti bir kere. Ee, yani bunlar birazcık aslında yorum da içeriyor. Ama e, bazı şeyler tabii çok net.
Evet.
Yani bir şu anda ben hani ağaçla birlikte oturuyorum burada ve tabii ki toprağa oturuyorum aslında. Yani ayaklarımı toprağa basmak beni e, o toprak elementinin kesinlikle e, bünyemde hissediyorum yani dengelen.
Hı hı. Evet.
Elementlerle ilgili işte hani çok bilmeye çalışsam da ben de e, çok e, yani meraklı olarak çok okumak, çok öğrenmek bu insanı bir yere de getiriyor. Hiçbir şey bilmediğin noktasına e, belki. Yani bir kimya mühendisi olarak ben yine de hani araştırmacı halinde e, bu konuya bakmak istiyorum. E, dolayısıyla yani çok dengeyi araştırdığım ve çok e, keyifle e, birçok şeyi anlamayı araştırdığım bir alan olarak elementler e, hep e, bizimle e, ve bizimle olsun.
Evet. Ee, yani böyle de bitirelim olmadı. Ee, dört element dışında bir de eter element var. Bunların hepsini e, diğer kalan zamanlarımızda farklı farklı yine minik adımlarla kısa sohbetler gerçekleştireceğiz senin.
Evet, evet, evet. Hatta minik adımlar çok yakışacak bence bu e, dizinin adına.
Hani bana bu evet yani bana bu alanı açtığın için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kutluyorum seni de beni de.
<laughs> Evet. Niyet etmiştik sonuçta bu adımı atmaya. Bunu başardık.
Evet, teşekkürler Elif.
Evet, minik adımlar devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.